Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Bolu'da Evde Kal Türkiye çağrısına büyük oranda uyulurken meydan ve caddelerde insan yoğunluğunun azaldığı gözlendi. Bolu kent merkezinde vatandaşların Kovid on dokuz tedbirleri kapsamında Evde Kal Türkiye çağrısına büyük oranla uyduğu gözlendi. Hafta sonunda kentin en işlek cadde ve sokakları zorunlu haller nedeniyle dışarıya çıkanların haricinde boş kaldı. Kentin normal zamanda en işlek yerlerinden olan ve bankaların bulunduğu İzzet Baysal Caddesi yoğunluğun önlenmesi için bariyerlerle kapatılırken işi olmayanların girmesine izin verilmiyor. Caddenin giriş ve çıkışlarında bekçiler ve polis ekiplerinin kontrolleri devam ederken ekipler vatandaşları sosyal mesafeyi gözeterek yürümeleri konusunda uyarıyor. Büyük Cami Mahallesi'ndeki Yıldırım Beyazıt Camisi'nin ön kısmında bulunan güvercinlere bazı vatandaşlar aç kalmamaları için buğday atıyor.